Herkese merhaba. Yeni konumuz olan askeri işyerleri ile yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerlerinin denetimi, teftişi ve bu işyerlerinde işin durdurulması hakkında yönetmelikte devam ediyoruz. Bu yönetmeliğin amacı askeri işyerleri ile yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerlerinin çalışma hayatına ilişkin denetim ve teftişi ile sonuçlarına dair usul ve esasları düzenlemektir. Kapsam, askeri işyerleri ile yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerlerini kapsamaktadır yönetmeliğimiz. Dayanak ise 4857 sayılı İş Kanunu'nun 91. maddesiyle İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun 24. maddesinin 3. fıkrasına dayanılarak hazırlanmıştır. Madde 4 tanımlar. Askeri işyerleri, Milli Savunma Bakanlığı kadro ve kuruluşlarında yer alan, kurumlar tarafından doğrudan doğruya işletilen askeri işyerleriyle askeri fabrika ve tersane işletme anonim şirketi ve yönetim hakkı yetkisi bu şirkette olan işyerleri, diğer askeri işyerleri ikili veya çok taraflı uluslararası anlaşmalar ile Türkiye'de kurulan askeri işyerlerine, yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerleri, 5201 sayılı Harp araç ve gereçleriyle silah, mühimmat ve patlayıcı madde üreten sanayi kuruluşlarının denetimi hakkında kanunun 4. maddesine göre tespit ve ilan edilen denetime tabi harp araç ve gereçleriyle silah, mühimmat ve bunlara ait yedek parçalar ve patlayıcı maddeler üreten işyerlerinden A ve B bendi kapsamı dışında kalan işyerlerine, Milli Savunma Bakanlığı kadro ve kuruluşlarında yer alan kurumlar ise Milli Savunma Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı, Genelkurmay Başkanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Milli Savunma Üniversitesi ile Harita Genel Müdürlüğü'nü ifade etmektedir. Teftiş yetkisi madde 5. Milli Savunma Bakanlığı müfettişleri askeri işyerlerinde yapılacak teftişlerde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iş müfettişleriyle aynı yetki ve sorumluluklara sahiptir. Askeri işyerlerinin denetim ve teftişi 4. maddenin 1. fıkrasının A bendinde belirtilen askeri işyerlerinin çalışma hayatına ilişkin denetim ve teftişi Milli Savunma Bakanlığı müfettişleri tarafından yapılır. Milli Savunma Bakanlığı müfettişleri tarafından yapılan denetim ve teftişler, çalışma hayatı ile ilgili mevzuatların işyerlerinin denetim ve teftişi ile ilgili hükümlerine göre yürütülür. Milli Savunma Bakanlığı müfettişlerinin işin durdurulması kararları dahil her türlü denetim ve teftiş raporlarını işyerlerine tebliğ, ilgililere duyurulması ile uygulanması ve izlenmesi işleri Milli Savunma Bakanlığı'nca yürütülür. Madde 7. Diğer askeri işyerleriyle yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerlerinin denetim ve teftişi. 4. maddenin 1. fıkrasının B ve C bentlerinde belirtilen işyerlerinin denetim ve teftişi Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iş müfettişlerince yapılır.
Yine 4. maddenin 1. fıkrasının B bendinde belirtilen diğer askeri işyerlerini Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı hangi iş müfettişlerinin teftiş edeceği Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca Milli Savunma Bakanlığı'na bildirilir. Bu müfettişlere Milli Savunma Bakanlığı'nca söz konusu askeri işyerlerinin teftişi için özel kimlik kartı verilir. Özel kimlik kartı verilenler teftişe başlamadan önce özel kimlik kartlarını işveren vekiline göstermek zorundadır. Teftiş yetkileri her ne sebeple olursa olsun sona eren iş müfettişlerinin özel kimlik kartları Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca Milli Savunma Bakanlığı'na iade edilir. 4. maddenin 1. fıkrasının B bendinde belirtilen diğer askeri işyerlerinin ünvanları, adresleri, faaliyet konuları ve bu bilgilerle ilgili değişiklikler Milli Savunma Bakanlığı'nca Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bildirilir. Bu maddenin uygulanmasında 27.601 sayılı resmi gazetede yayımlanan Savunma Sanayi Güvenlik Yönetmeliği'nin 16. maddesinin 7. fıkrasında belirtilen hükümler saklıdır. Teftiş zamanı ve işyeri belgeleri madde 8. Bu yönetmelik kapsamında bulunan işyerlerinin denetim ve teftişleri işyerlerinin çalışma saatleri içinde yapılır. Ve bu işyerlerine ait kayıt ve belgeler her ne sebep olursa olsun işyeri dışına çıkartılmadan işyerinde incelenir. Madde 9. Askeri işyerlerinde işin durdurulması. 4. maddenin 1. fıkrasının A bendinde belirtilen ve 6331 sayılı kanun kapsamında yer alan askeri işyerlerinde aynı kanunun 25. maddesi gereğince yapılacak işin durdurulması işlemi 28.603 sayılı resmi gazetede yayımlanan işyerlerinde işin durdurulmasına dair yönetmelik hükümlerine göre yürütülür. Ancak anılan yönetmelikte Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'na göre verilen görevler Milli Savunma Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı'nca yerine getirilir ve işin bir bölümü veya tamamı durdurma kararı vermeye yetkili heyet, iş sağlığı ve güvenliği yönünden teftişe yetkili Milli Savunma Bakanlığı müfettişlerinden oluşur. Diğer askeri işyerleriyle yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerlerine işin durdurulması madde 10. 4. maddenin 1. fıkrasının B ve C bentlerinde belirtilen ve 6331 sayılı kanun kapsamında yer alan diğer askeri işyerleriyle yurt güvenliği için gerekli maddeler üretilen işyerlerinde aynı kanunun 25. maddesi gereğince yapılacak işin durdurulması işlemleri işyerlerinde işin durdurulmasına dair yönetmelik hükümlerine göre yürütülür. Ancak işin bir bölümünü veya tamamını durdurma kararı vermeye yetkili heyet, üyelerinden biri iş sağlığı ve güvenliği yönünden teftişe yetkili Milli Savunma Bakanlığı müfettişleri arasından seçilir. 4. maddenin 1. fıkrasının B bendinde belirtilen diğer askeri işyerlerinde işin bir bölümünü veya tamamını durdurma kararı vermeye yetkili heyet içerisinde yer alacak Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iş müfettişlerinin Milli Savunma Bakanlığı'nca verilmiş özel kimlik kartına sahip olmaları gerekir.